Evet, merhaba ta- değerli takipçiler, tamir videosu seven arkadaşlar. Bugün tezgahıma gelen otomatik kapı algılama kartı. Bunlar e, villalarda veya sitelerin girişinde otomatik kapıları e, açmak için komut verir. Dışarıdan anahtarla, uzaktan kumanda anahtarla bir sinyal aldığı zaman çıkış rölelerini aktif hale getirir, kontakları kapatır ve çıkış enerjisini verir. Kapının açılmasını sağlar. Bunun e, bozuk, bunu tamir edeceğiz. Vidalarını sökmüştüm. Şöyle bu kısımda sararmış ısıdan dolayı. Şöyle bir sararma yapmış. Baktığımızda e, kart temiz görünüyor ama fakat görüyorsunuz e, trafo yanmış. Bakın burası bayağı bir kavrulmuş. Kısa devreye düşmüş herhalde. O yüzden ısı meydana gelmiş ve burayı da eritme noktasına getirmiş. Bunu kurtarabilirsek kurtaracağız. Elimizde bu voltajlarda, bu wattta trafon varsa tamir edeceğiz ve yenisini almaya gerek kalmadan tamir etmiş olacağız. Öncelikle bu trafoyu nasıl yapılmış? Trafo S M P S trafo değil. Bu saç trafo bildiğiniz arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz, bir tarafından iki yüz yirmi bobinin verilir. Diğer tarafından da çıkış olur. Yani kaç volt istiyorsanız ona göre, sarım sayısına göre çıkış alırsınız. Düşürü, düşürücü bir trafodur. iki yüz yirmiyi kaça düşürmüşler? on sekiz volta. on sekiz volt iki wattlık bir trafo. on sekiz volt. Yani elimde varsa değiştireceğim. Öncelikle ne yapacağız? Ee, ayaklarını tespit etmemiz lazım. Trafonun iki yüz yirmi girişi nere? Ona göre işaretleyip çıkaracağız. Burada yanık olduğu için yine de siz de öğrenirsiniz diye. L N buradan girişimiz var. iki yüz yirmi giriş L N. Ters çeviriyoruz. Buradaki iki tane uca denk geliyor. Ne yapacağız onu? Buradan hemen bir bip kademesini alalım kısaca. Omaja gerek yok. Buzzer kademesinde. Ne demiştik? iki yüz yirmi buradan giriyor. Tekrardan bakalım. L, N. Yani bu ayak. Bu ayaklar iki yüz yirmi direkt trafoya gideceği için o da trafonun girişi olacak. Trafonun ayakları alttan burası. Şöyle baktığımda evet.
Böyle tuttuğumda bakın herhangi bir değer görünmüyor. Trafonun iki yüz yirmi primer girişi yanık. Omaj kademesinde de bir değer alamıyoruz. Burada çıkış kısmı. Şu kartta bu algılayıcı, e, sinyal algılayıcı kumandadan ona göre çıkış komutlarını veren kart. Alta koymuşlar bunu da sonradan. Burada da bir tamir görmüş aslında. Havyamı hemen ısıtıyorum. Ve elimde şöyle bir sürü, tabii ki buraya sığacak mı ekrana, bir kutu trafo var. Buradan seçeceğiz uygun değerde. Buraya sığacak şekilde. Öncelikle bunu havyamızı açtık. Söküm işlemlerine başlıyorum. Havyam ısındı. Bu kartı buraya sonradan konduğu için şöyle dikkatlice kaldırıyorum. Şöyle bir ne dedik? Buraya iki yüz yirmi girişleri trafonun. Önce lehimleri emdiriyorum. Yollarını boşaltıyoruz. Güzelce boşalttıktan sonra trafo kendiliğinden çıkacaktır arkadaşlar. Tabii bu arıza biraz da basit arıza. Önemli olan burada trafoyu iyi ayarlamak. Trafonunuz varsa atıyorum burada bir S M, S M P S trafosu olsaydı bu sefer onu yapmak daha zordu. Saç trafolar daha kolay. Yerine saç trafo da kullanabilirsiniz. S M P S trafo bozulduğu zaman. Önemli olan aynı voltaj ve amperi versin. Tabii bu alternatif akım bu. Sonra çıkışı doğrultuluyor. O şekilde devam ediyor. Bakın trafo ne hale gelmiş. Bu ikili tarafı iki yüz yirmi girişi, diğer tarafta on sekiz volt çıkışları. Hemen bakıyorum, elimde buna uygun voltajda trafo varsa buraları temizliyoruz ve geri yerine takıp test ediyoruz. Bu kadar şans olmaz. Elimdeki trafoya bakın arkadaşlar. Birebir aynısı. yirmi sekiz on sekiz.
Birebir aynısı. Hemen yine de testlerini yapıyorum. Ondan sonra montaja başlıyoruz. Testini yapmak için iki yüz yirmi kablomu bağladım. Çıkışına bakıyorum. Yaklaşık yirmi yirmi bir volt. Bu da tam ona uygun bir, çünkü rölelerimiz yirmi dört volt röle. Tam uygun voltajda. Birebir aynısı. Herhangi bir problem yok. Fişten çekiyoruz. Trafonun ayaklarını oturtturdum güzelce. Sonra güzel lehimleri tazeliyoruz. Evet. Bu trafolar bu kartlarda ağırlık olduğu için tam oturtturmak gerekiyor. Yoksa kendi kendine ayaklar atabilir. Tam gövdede temas edecek şekilde oturtturulmasında fayda var arkadaşlar. Oraya dikkat edin. Çünkü ağır, karta göre çok ağır durduğu için böyle gövdenin de tamamen oturması lazım. Bunu da tekrardan kartı zarar vermeden oturtturmuş olduk. Kartıma iki yüz yirmi enerjisinin bağlantılarını yaptım. Bir seri lambadan takıp denemek istiyorum. Şu an enerjiyi verdik. Herhangi bir ses, bir belirti olmadı. Dikkatli şekilde. Başka bir arıza da olabilir arkadaşlar. O trafo belki de. Öncelik iki yüz yirmiye bakalım. iki yüz yirmimiz var. Çıkışımıza bakalım. Çıkış iki volta kadar düşmüş. Evet, yaklaşık iki volt. Bu ne demektir? Ya voltajı emiyor, bir kısa devre var. Ya da trafoyu bozduk diyeceğim ama trafonun testini yaptık. Oo. Derken trafom ısınmış. İşte diğer trafo da boşuna bozulmamış arkadaşlar. Bu yüzden ne yapacağız? Trafoyu bozan etkene bakacağız. Bir kısa devre sonucunda bu hale gelmiş. Öncelikle ne yapalım? Köprü diyottan başlayalım. <clears throat> Minik köprü diyottan başlayalım. Propları test ettikten sonra ölçümlere başlayalım. Bura diyelim hadi iki yüz yirmi girişi.
Diğer tarafa omaj yok. Bu tarafa var. Bura artı çıkışı. Burası sargıda olduğu için ötebilir. Normaldir. Artı eksi çıkışına bakalım. Köprü diyot sağlam görünüyor. Başka kart üzerinde bu kısımda bir şey olamaz. Besleme kısmının sorunu gibi duruyor. Buradaki minik transistörlerden olabilir. Onların ölçümünü yapalım. Bakalım ayrılmış mı? Evet. Şu an bağlantı yok. Diyot kademesinde ayakları ölçüyoruz. Öncelik ötüyordu. Tabii ki trafodan dolayı. Önemli olan dışarıda ölçüm yapmak. Aynen burada ay, şu an multimetre gözükmüyor. Şöyle bakalım. Bakın bir değer görünüyor. bir voltluk. Diğer tarafa da aynı değer. Normalde bu değerin olmaması lazım köprü diyotta. Bu yüzden bu köprü diyotu değiştiriyorum. Bundan elimde olması lazım. Çıkaralım. Şöyle koyalım. Hatta burada tekrardan bakalım da. Yön mü değiştirdik? Orada değer görmüştük. Burada göremiyoruz. Tamamen çıkardığımız zaman normal gözüküyor. Diğer tarafa. Bir tarafa değer. Değer var. Propları çevirelim. Değer yok. Değer yok. Kart üzerinde burada değer görünmesi ilginç. Diğer tarafı söktüğümde.
beş yüz on iki. Diğer tarafa olmaması lazım. Yok. Diğerine bakalım. Değer yok. Değer var. Tamam. Bu şekilde bir tekrar bir enerji verelim. Bakalım kısa devreye düşecek mi? Trafo ısınacak mı? Karta enerjiyi verdik. Köprü diyotun giriş kısmı baktığımda voltaj var mı? yirmi bir voltu görüyorum, evet. Buraya kadar şu an çökmüyor. Şu an ısınmaması lazım. Evet, bir sıcaklık yok şu anda. Sorun diyottan da görünmüyor gibi. Burada arkada işlemciler var. Röleleri sürenler. Onlara bakacağız. Bakalım kısa devreye ne düşürmüş. Fişten çektik. Tedbirimizi aldık. En basitinden köprü diyotun artı eksi çıkışlarını bir e, diyot kademesinde ölçtüğümde bakın kısa devre olduğunu görüyoruz. Bu ne demektir? Köprü diyot sağlam. Ondan sonra bir sorun var. Buradaki havyamız açık. Şu kablonun bir herhangi birini çıkaralım. Tekrar ölçüm yapalım kondansatörden. Şöyle çıkarttık. Kısa devre gidecek mi? Evet. Kısa devre kalktı şu anda. Yok, kalkmadı mı? Kalktı. Bu ne demektir? Buradaki kartta bir sorun var. Buradaki kartımızda sorun var. Umarım sorun budur diyeceğim. Schottky diyot mu? Burada da bir sorun yok. Kısa devre bakın şu an kalktı. Bu dıştaki alıcı kartın sinyal kartına bağladığım zaman kısa devre gözüküyor. Sorun bunda gibi. Bunu bir inceleyelim. Bakalım. Kısa devre devam ediyordu. Şurada göstereyim de.
Mercimek kondansatör değil de şöyle minik S M D kondansatör var. Bakın arkadaşlar, videoda görünüyordur. Bunu şöyle çıkardım çünkü buradan geçiyor. Artı eksi. Şöyle baktığımda kısa devreyi görüyorsunuz. Kondansatör kısa devreye düşmüş. Bunu da tak yatağını şöyle kontrol ettiğimde kısa devrenin olmadığını görüyoruz. Sorun buradaki kondansatörden kaynaklanmış. Bakalım başka arıza var mı? Buna değerde bir kondansatör takacağız. Buradaki köprü diyotu yerine koyacağım. Sonra testini yapacağız. Buradaki kısa devreye düşen kondansatörü söktüm. Yerine başka bir kondansatör ilave ettik. Köprü diyotumu bağladım. Tekrardan şu kısımda bakın. Enerjiyi verelim. Evet, önce söktüğümüz kısımdan bir ölçüm alalım. Voltaj ölçümünü. on yedi voltumuz çıkıyor buradan bakın. Kondansatörün ayaklarından ölçelim. Aynı gerçi. on yedi volt çıkıyor. Bir butona bak bakalım. Çekecek mi? Röle sesi. Bakın ışık yanıyor ve röle çekiyor. Diğer tarafa. Evet. Bu işte bu kadar oldu. Bir kondansatör, bir de trafonun değişimiyle bu kartı da kurtarmış olduk. Oldukça kaliteli bir kart. O yüzden çöpe atamazdık. Şöyle basayım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sabırla izleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Destek olanlara da ayrıca teşekkürler.